Bugün de geldik yine. Bak kızım, birebir. Of kızım kafan acıyor mu?
Teyze ne oldu onun kafasına?
Ay yine kolyem düştü.
Sena bakayım kafana. Oy. Ay, değil mi? Gel teyze otur, gel dükkanının başına. Ben senden alışveriş yapacağım.
Teyze kimmiş?
Sen?
Ben mi?
Evet.
Artık artık teyze yok. Artık İrem. Ay, o senin ismin.
Teyze sen iyicene karıştırdın bu işi. Tamam.
Sus kız.
Hadi otur teyze. Ben senden alışveriş yapacağım bugün.
Ama dur bekle. Kız sen bunu kırdın mı?
Sena'nın kafasına ne oldu teyze?
Bugün şuraya vurmuş işte.
Düştü.
Öncelikle sana kolonya sıkacağım.
Sık teyze sık. Tamam, teşekkürler. Kız bugün ne oldu sana böyle teyze?
Bugün kokoş oldum. Bir tane.
Kolyen falan da baksana çok güzel.
Bir tane bundan.
Evet.
Bir tane de bundan.
Çok sıkma teyze, kokuyor.
Sen kokuyorsun. Ben bir kere az az sıkıyorum. Oo. Düşüyor kız bu.
Bir şey olmaz teyze, düşmezsin.
Aa bak düştü.
Teyze gelelim, mallarda nelerin var, neler aldın bugün söyle bize.
Ah bekle.
Hı.
Kız İrem biliyor musun bugün benim ablamın doğum günü.
Aa, e ne güzel.
Kız yapma. Kız yapma. Yapma.
Sena biz seninle alışveriş yapalım Sena.
Burada üçlü avantajlı bir cipslerimiz var. Burada mısır.
Ne oldu?
Burada mısır.
Tamam.
Burada kahve.
Tamam.
Burada ana vaş vaş vaş. Minika, miniki, minika, miniki. Her neyse. Şanlı kız benim. Ay.
Tadı güzel mi teyze?
Kız ne bileyim ben hiç yemedim bundan.
Bir bak bakalım.
Hayır. Al kız şunu da çöpe at sen.
Ver teyze. Ne oldu teyze?
Ana bu ne kadar güzelmiş kız. Vaş vaş vaş. En güzel çikolataymış kız bu. Ya.
He, iyi hadi bakalım. Hadi teyze ben şimdi senden alışveriş yapacağım.
Kız gelsene.
Sepetimi doldurayım.
Aa işte gidiyor kızı.
Fiyatlarını biliyor musun?
Biliyorum.
Tamam. Bir tane bundan alalım.
O üç lira.
Eti puf alayım.
beş lira.
Bir tane Dido alayım.
dört lira.
Çekirdek alayım. Yeter bunlar teyze. Hesapla bana.
Ve gözü daha bitti de.
Bu kız burada ne yapıyor teyze?
Kız, kız o benim çocuğum.
O senin...
Artık bir yaşından iki yaşına girdi. Ve bu yaşa geldi.
Ama düşecek teyze, bak bunu kırdı. Düşecek şimdi. Kalk kızım. Heh, aferin. Takalım onu. Bunun üstüne oturursun, tamam mı?
Ödeteyim artık onları.
Teyze gel bunları hesapla hemen, gel bana. Sakın pahalı yapma ama.
Sus kız.
Tamam teyze gel. Bunları hesapla. Bu koltuğu kırdı ama artık öyle.
Bir. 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 Bir.
Kaç para tuttu teyze, benim param var.
Doğrudan otuz beş, otuz iki lira.
Burada var para teyze. Buradan say.
yirmi, otuz, otuz beş.
Benim paramın üstünü de vereceksin. Değil mi?
Ah.
Sağ ol teyze.
Ay. Yine karlı çıktı kız.
Ben olmasam müşterin yok teyze.
Sus kız sen.
Tamam.
Kız bunu da eve götürüyoruz. Bunu kimseye satmıyoruz. Tamam mı kız?
Hadi bir oyun oyna da görelim teyze.
Teyze teyze be.
Tamam.
Atar mısın burada?
Tamam teyze.
Ay dur kız, çikolatam düşecek.
Onu al oradan. Sena oynasın senle.
Hadi gel kız, dans edelim biraz.
Çağır teyze Sena'yı çağır.
Gel dans edelim.
Heh, çağır çağır çağır.
Gel.
Heh. Sen oyna, o da sana baksın.
Gel benim yaptıklarımı yap. Gel. Ne? Bak kızım bak şimdi ne yapacağım. Bir, iki, üç.
Teyze dikkat et, düşüreceksin teyze.
Sus kız, bana bir daha teyze dersen.
Tamam teyze.
Ay başım dönüyor.
Sena. Sena oynadın mı? Teyzeyle oynadın mı?
Zina. Sena bana şunu getir. Onu getir. Hayır onlar değil. Kız çay işte ya.
Teyze o anlamaz da.
Sus kız sen.
Tamam teyze. Bak başka müşterin gelmedi teyze.
Saçımı. Bak saçımı kestirdim, nasıl olmuş?
Çok güzel olmuşsun. Yakından bakayım teyze. Hmm, çok güzel olmuşsun.
Beğenenler la abone olsun. Beğenmeyenler like atsın.
Tamam teyze.
Kız sen benim videoyu mu çekiyorsun?
Yok.
Ayıp olur ama.
Yok teyze yok, merak etme.
Gel kız.